Arkadaşlar merhaba. Bugün hayatımda ilk kez kutu açılışı yaptım. Ve bu kutu açılışını sizlerle paylaşmak istedim. Gerçi çok da uzun bir video olmayabilir ama eminim keyif alacaksınız. Arkamda görmüş olduğunuz Samsung monitörü Baba Bilgisayar sayesinde elde etmiş oldum. Monitör ile ilgili detayları Baba Bilgisayar'dan ulaşabilirsiniz. Kısa bir süredir YouTube'da sizlere içerik üretmekteyim. Teknolojik ürünlerle de sizlerle buluşmak istedim. Benim ilk kutu açılışım olacak. Elbette ki kusurlarım olacaktır ama affınıza sığınırım. Beni anlayışla karşılayacağınızı umarım. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini isterseniz lütfen yorum olarak bana bildiriniz. Ben de sizlere elimden geldiğince ürün paylaşımı ve ürün tanıtımlarını paylaşacağım. Bugünkü konumuz yirmi yedi inçlik bir Samsung. Modeli ise S yirmi yedi E üç yüz otuz M. Ürünü Baba Bilgisayar'dan elde ettim. Baba Bilgisayar'a bana yardımcı ve destek olduğu için çok teşekkür ederim. Ayrıca süs olarak kullanmam için bana vermiş olduğu iki tane anakart Birkaç elektronik devre için de onlara teşekkür ederim. Monitörün en sevdiğim yanı ilginç detayları çok net bir şekilde bize vermesi. Ayrıca adaptörle H D M I kablosunda da çok ilginç Samsung yazılı detaylarla karşılaştım. Biraz da bilgisayarın oyun performansına bakalım.
Teşekkür ederim. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın.